Evet, merhaba arkadaşlar. Karmaşık sayılarla ilgili sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. 2 eksi 3i bölü 2 artı 3i çarpı i kare eşittir a artı bi artı i ise diyor. A eksi b kaçtır soruyor. Şimdi arkadaşlar i kareyi dağıtalım önce. 2 eksi 3i bölü 2i kare artı 3i küp eşittir. Şimdi arkadaşlar şu işlemin sonucunu bulalım. Ondan sonra şu eşitliği sağlarız. 2 eksi 3i bölü i kare neydi? Eksi 1. I küp neydi? Eksi i. Yani eksi 2 eksi 3i. O da eşittir. Bu tür sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen eşlenikle çarpıyorduk. Yani eksi 2 artı 3i ile çarpacağız. Neyi? Hem payı hem paydayı. Çarpalım. 2 eksi 3i çarpı eksi 2 artı 3i bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 2 eksi 3i çarpı eksi 2 artı 3i. Evet, eşittir. Şimdi arkadaşlar payda kısmında zaten sayılar birbirlerinin eşleniği. Kısa bir yolumuz vardı, onu uygulayacağız. Üst tarafta dağılma özelliği kullanalım. 2 çarpı eksi 2 eksi 4. 2 çarpı 3i 6i artı 6i. Eksi 3i çarpı eksi 2 artı 6i. Eksi 3i çarpı 3i ne yapar arkadaşlar? Eksi 9i kare bölü kısa yolumuz neydi? Eksi 2'nin karesi artı eksi 3'ün karesi. Güzel. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar eksi 4 burada i kare eksi 1'di. Artı 9 mu yapıyor? O zaman eksi 4 artı 9 artı 5 mi? Artı 5. 6i 6i daha 12 artı 12i bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 2'nin karesi 4 artı 3'ün eksi 3'ün karesi ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 2'nin karesi 4, eksi 3'ün karesi de 9 olarak geliyor. Yani eşittir 5 artı 12i bölü 13. Güzel. Peki bu neye eşitti? Az önce şurada veriyor değil mi? Demiştik eşittir a artı bi artı i. Şimdi arkadaşlar burayı biraz toparlayalım. Şu nedir bizim için? Hani i parantezine alalım burada. O da eşittir a artı b artı 1 parantezinde i. Güzel. Şimdi bu durumda şurada yine bir toparlayalım biraz. Şunun için ne diyebiliriz? 5 bölü 13 artı 12 bölü 13 i. O da eşittir a artı b artı 1 i. Güzel. Şimdi bu durumda reeller reel kısma, sanal kısımlar sanal kısımlara eşit olacaktı değil mi? Devam edelim. Ne yapacağız o zaman? 5 bölü 13 eşittir a diyeceğiz. Doğru mu? Reel kısımlar reel kısımlara eşit olacak. Ayrıca 12 bölü 13 eşittir b artı 1. Peki burada b ne eşit olduğu 1'i hemen diğer tarafa atalım. B eşittir 12 bölü 13 eksi 1 mi? Bu durumda bu da eşittir. Ne yapar arkadaşlar? 13, 12 eksi 13 bölü 13 yapıyor. O da eşittir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 1 bölü 13 yapıyor. Güzel. Şimdi A'yı da bulduk arkadaşlar. B'yi de bulduk. Bize ne istiyordu? A eksi B'yi istiyordu. Evet, eşittir soru işaretiydi. A neydi arkadaşlar? 5 bölü 13 eksi B neydi arkadaşlar? Eksi 1 bölü 13. O da eşittir. Ne yapar arkadaşlar? 5, 6 bölü 13 yapar diyeceğiz. Güzel. Hemen ne yapalım arkadaşlar? 12. sorumuza geçelim. Z eşittir diyor ki A artı B'yi karmaşık sayı olmak üzere Z çarpı 4 artı 3i eşittir 3 artı 2 olduğuna göre A artı 3B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada Z'yi yalnız bırakalım. Z eşittir 3 artı 2i bölü 4 artı 3i mi? Z dediğim olay ne peki? A artı Bi'dir diyor. A artı Bi eşittir 3 artı 2i bölü 4 artı 3i. Güzel. Ne yapacağız burada? Hemen eşleneğiyle çarpacağız. Yani 4 eksi 3i ile. Neyi hem payı hem payda çarpacağız. O da eşittir. 3 artı 2i çarpı 4 eksi 3i bölü 4 artı 3i şunu aldık çarpı 4 eksi 3i dedik. Eşittir. Şimdi arkadaşlar dağılma özelliğimizi kullanalım burada. 3 kere 4 12. Ondan sonra 3 çarpı eksi 3i ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 9i. 2 çarpı 4 artı 8i. 2 çarpı eksi 3i ne yapar arkadaşlar? Eksi 6i kare bölü ne diyeceğiz? Hemen burada 4'ün karesi artı 3'ün karesi. O da eşittir. Ya da ise diyelim. A artı B'i eşittir. Şimdi 12 burada. I kare eksi 1 de artı 6 yapıyor. 18 eksi 9i artı i daha eksi i mi? Eksi i bölü nedir arkadaşlar? 16 9 yani 25. Yani o da eşittir. 18 bölü 25 eksi 1 bölü 25 i. Bu durumda arkadaşlar A artı B'yi 18 bölü 25 eksi 1 bölü 25 i yaptı. Ne diyeceğiz? A eşittir 18 bölü 25. B eşittir. Ne diyeceğiz? Eksi 1 bölü 25. Benden ne istiyor? A artı 3B. Yani 18 bölü 25 artı 3 ile çarpalım. 3 çarpı eksi 1 bölü 25. O da eşittir. 18 eksi 3 bölü 25 diyeceğiz. Yani 15 bölü 25. Ne oluyor peki bu da? 5 ile sadeleştirelim arkadaşlar. 3 bölü 5 oluyor. Güzel. Ne yapalım arkadaşlar? 13. sorumuza geçelim.
Evet, 13. sorumuzda ne diyor? İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere z eşittir 1 artı i bölü 2 eksi i ise reel z ve imaginary z'yi istiyor. Tabi toplamlarını. Şimdi i kare eksi 1'di biliyordum zaten. Z dediğim olay eşittir 1 artı i bölü 2 eksi i. Ne yapacağız hemen? Eşlenikle çarpacağız. 2 artı i ile yani. Eşittir 1 artı i çarpı 2 artı i bölü 2 eksi i çarpı 2 artı i. O da eşittir arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Hemen dağılma özelliğimizi kullanalım yine. 1, 2 çarpı 2, 1 i artı i artı 2i artı i kare bölü ne diyeceğiz? 2'nin karesi artı eksi 1'in karesi eşittir. İ kare eksi 1 de arkadaşlar 1 yapıyor. 1 artı 3i bölü 4, 1, 5 mi? Bu durumda z eşittir. Nedir arkadaşlar? 1 bölü 5 artı 3 bölü 5 i. Güzel. Şimdi arkadaşlar z'nin reel kısmı 1 bölü 5 artı imaginary kısmı 3 bölü 5. O da eşittir ne yapıyor arkadaşlar? 4 bölü 5 yapıyor diyeceğiz. Güzel. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Diğer sorumuza geçelim. 14. sorumuzdayız. Evet, Z'nin eşleniği, karmaşık sayısı Z'nin eşleniği olmak üzere tanım yapıyor bir nevi. Üzerinde tik olduğu zaman bu eşleniktir diyor. Şimdi Z'nin ne olduğunu biliyorum ben. 3i olduğunu biliyorum. W eşittir Z bölü Z'nin eşlenik eksi 1 diyor. Buna göre benden W'nun reel kısmını istiyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar Z eğer eşittir 3 eksi i, pardon yanlış yazdık burada. Düzeltelim şurada hemen. Z eşittir 3 eksi i ise peki Z'nin eşleniği ne oluyordu? 3 artı i oluyordu. Biliyorum bunu. Peki hemen W ne eşittir bakalım. Z yani 3 eksi i bölü Z'nin eşleniği 3 artı i eksi 1, o da eşittir 3 eksi i bölü 3 eksi 1 2, 2 artı i. Ne yapacağız arkadaşlar? Eşleniğimize çarpalım. 2 eksi ile mi çarpacağız? Güzel, o da eşittir. Kırmızıyla devam edelim. 3 eksi i çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 eksi i bölü 2 artı i çarpı 2 eksi i. Güzel. O da eşittir. Hemen çarpalım. 3 kere 2 6 eksi 3i eksi 2i artı i kare bölü 2'nin karesi artı 1'in karesi ise W eşittir. Ne diyeceğiz? 6 i kare eksi 1'di 5 yapar. Eksi 3i eksi 5 2 eksi 5i bölü 5. O da eşittir. Nedir arkadaşlar? 1 eksi i olarak karşımıza gelir. Benden ne istiyordu? Reel kısmını istiyordu. W'nun reel kısmı nedir arkadaşlar? 1'dir diyeceğiz.
Güzel. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Diğer sorumuza geçelim. Evet, 15. sorumuzdayız arkadaşlar ve son sorumuz olacak bu sorumuz. Evet, bakalım. 1 artı i üzeri 21 bölü 1 eksi i üzeri 20 işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bu soru kalıbıyla aslında çok karşılaşıyoruz soru bankalarında. Bu soru bankalarında son zamanlarda çok çıkıyor. Evet. Karşımıza çok çıkıyor. 1 artı i üzeri 21, 1 eksi i üzeri 20. Burada arkadaşlar soruya geçmeden önce şöyle bir kenarda bir şey anlatayım. Şimdi çok önemli aslında bu kısım. 1 artı i'nin karesi neye eşittir arkadaşlar? Bakın 1'in karesi artı 2 artı i kare mi? İ kare eksi 1'dir. Bunu götürdü. Yani 2i'dir arkadaşlar. Unutmayın. 1 eksi i'nin karesi ne oluyor peki? Bak 1'in karesi eksi 2 artı i kare mi? Eksi 1, 1 götürüyor birbirini. Ne oldu? Eksi 2 olarak kalıyor. Bakın 1 artı i'nin karesi 2i, 1 eksi i'nin karesi eksi 2i'dir diyeceğiz. Peki burada bu soruda ben şunu kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? Şimdi 1 artı i üzeri 21. Ben şöyle yazabilir miyim? 1 artı i'nin karesinin, bakın karesinin 10. kuvveti çarpı 1 artı i. Var mı sakıncası? Yok. Bölü. Aşağıyı da aynı şekilde yazmak istiyorum. 1 eksi i'nin karesinin direkt 10. kuvveti. Güzel. 1 artı 2 neye eşitti arkadaşlar? 2i değil miydi? O da eşittir. 2i'nin karesinin 10. kuvveti. Pardon. Biz 1 artı i'nin karesini direkt 2 olarak aldık. O zaman 2i'nin 10. kuvveti dedik. Evet. Düzeltelim burada. Yanlış söyledik az önce arkadaşlar. Bölü 1 eksi i'nin karesi neye eşitti arkadaşlar? Eksi 2. O zaman burada ne oluyor? Tabi burada bir de çarpmamız var. 1 artı i olarak. Bölü arkadaşlar. Aşağıda da eksi 2i'nin 10. kuvveti dedik. Peki şimdi arkadaşlar kuvvetimiz çift. O zaman eksi de zaten pozitif oluyor değil mi? O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Sadeleşiyor. O da eşittir 1 artı i olarak kalıyor. Zaten bizden bu işlemin sonucunu istiyor. Yani 1 artı i diyeceğiz. Evet arkadaşlar, karmaşık sayıları konusuyla alakalı son sorumuzu da çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.